Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shooting Games'te win almayı deneyeceğim. Bakalım win gelecek mi bugün? Abimle beraberim. Evet, videolarım izlenmiyor. İzlerseniz sevinirim. Galiba on sekiz yaş küçük yaptım diye izlenmiyor. Yani pardon, ondan artık gelecek videolar yorum bazen dili kapanıyor. Burada alttan ben geçiyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ha, geçtim. Oğlum bir sürü kişi geçti ya. Yap. Evet arkadaşlar. Tamam. Tamam, geçtik geçtik. Çok güzel. Çok güzel. onuncu olarak bitirdik oyunumuzu. Oo, lazer. Sevmem burayı. En son günlerde sevmiyorum ya. Bilmiyorum. Eskiden yapıyordum ama. Ama sekiz kişi. Evet, bunu söyledim işte. Evet, diğer ele geçip gelelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz delirdim. İzlenmediği için videolarım. Abone de gelmiyor. yirmi abone olamadık bir. yirmi abone ya. üç abonecik olamıyorsunuz. Neyse bak diyelim. Buradan sıyrıldım mı, oradan da sıyrıldım mı? Köşe yaparak. Abim yok bu el. Maalesef. Hayatını kaybetti abim. Şaka yaptım.
Reklam falan. Baba. Dur bak, bu benim önüme geçemez. Bir kere sen benim önüme geçemezsin. Dur. Bu bir. Bak ben şimdi sizle nasıl oynayacağım sizle. Sizle ben. Bak bak. Geçtim tamam. Dur. Tamam. İki kere. Ha! Yine bir onuncu olarak kazanıyoruz arkadaşlar. Bugünün hakkını veriyoruz bu oyuna. Ah, ah belim kırıldı. Evet. Benim nerede olduğumu görürseniz like atıp abone olun. Benim neredeysem like atıp abone olun. Uzun süredir zaten atmıyorum. Bence bu video izlenir. Üstüne de üç dakika gelir. Sonuna gıcık oldum yer ve yapamıyoruz arkadaşlar. sekiz kişi bitirir. Son dedik ilki yapamadık biz de. Yapamıyorum dedim ben. Ya bir dur da. Hadi. Ben niye saydım eskiden? Hep bir yapardım bu görevleri. Başkanım bana verirdi. Ben yapardım bu görevleri. Bak sona geldik. Tamam, sonu yapamıyoruz. Tamam. Görüyor musunuz? Aa! Bak beni düşürdüler. Abi niye iteliyorsun ya? Ya yok abi ya. Hadi. Arkadaşlar sonuncu bitirdim. Harbiden bitirdim. Buradan win gelir. Buradan win gelir. Arkadaşlar buradan win gelir. Ben orayı bitirmişsem her tarafı yaparım lan. Var mı lan ben ayağım bakan? Arkadaşlar ben son günler dedim. Harbiden.
Nereye? Aa, büyük ihtimalle sekiz kişi. Evet. Tamam. Ah, oyun. Tamam. Bir kişi eğlenmiş. Oo! Duvarı ben kıramadım ya. Oh! Ve kazandım. Win geldi arkadaşlar. Win geldi. Barış Prince. Ne Barış Prince? Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, win işte artık. Win, şunun bir fotoğrafını çekeceğim. Arkadaşlar çekemedim. Olsun. Ama beşinci winimi alıyoruz şu ana kadar. sekiz seviyeyim. beş win aldım. altı yüz altmış kupayım. Görüyorsunuz. Win'i aldık. Ben hemen bir el daha girip geliyorum. Evet arkadaşlar, burada önde giden kazanır. Önde gitmem lazım. Hayır, bitti. Tamam, benim işim. Bu kadar bitti benim işim artık. Arkadaşlar boşuna uğraşmayalım. Bitmemiş. Bitmemiş. Ben geliyorum. Blokları da geçersem tamam. Dur. Aa! Hayır. Abi yok ya. Ya. Eh, gitti arkadaşlar.
Abi ben anladım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hani yapacak. Ya ben son anda anladım orayı nasıl geçeceğimi. Abi bloğun üstünde duraşan, köşelerinde değil. Üstünde duraşan o bloktan atlayacağım. Bir el girip geliyorum hemen. Arkadaşlar bak yaptığımız yer geldi. Burayı ben geçebilirsem diğer eller de benim. Evet. Buradan böyle geçiyorum. Efendim sabahleyin kalkıyorum. Güneşe bakıyorum, diyorum ki yine benim güneşim kalkmış. Güzel bir yüz yıkama, güzel bir banyo, güzel kahvaltı. Gidiyorum işime. İşimde yapıyorum işimi, geliyorum. Okuluma gidiyorum beyefendi. Ondan sonra geliyorum evde oyun oynuyorum. Evet gördünüz mü? Ah! Son anda dokundu. Arkadaşlar. Tamam. Aa, on iki işi bitirdim, adam olun. Heh, videoyu başlatmışım. Ve on altı kişiyle maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Biraz bağırıyorum. Son el olsun lan bu. Videosun olmaz. Aynen. Son el. Bakalım yine bir winimiz gelecek mi? Aha. Aha yapamayacağım. Son yeri yapamam. Burası çok zor ya. Abi belki yaparım da bilmiyorum. Tamam.
Hayır! Ya yapma. Arkadaşlar neyse. Bugünlük videomuz bence bu kadar yeter. Bir winimizi aldık. Win alana kadar durmak yoktu video ama yani bu videoda win aldım ama devam ettim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.